Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yapmayı planlayıp yani biraz da yaz döneminin gelmesi dolayısıyla vakit ayıramadığım videoyu bugün çekmek istedim. Umarım yorumlardan ve yaptığım analizlerden memnun kalmış olursunuz diyeyim. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'yla tabii başladık. Daha sonrasında finali bir türlü yorumlamak nasip olmadı ama şöyle baktığımızda tabii biraz da Real Madrid'i tutuyor olmanın verdiği ve belki de onun da elendiği bir dönem. Yani bazı iyi giden takımların erken elenmiş olmaları, diğer anlamda final maçında da Paris Saint-Germain-Chelsea eşleşmesinde yani oynanan futbola bakınca hani biraz daha Chelsea'yi zayıf halka olarak görmüştüm ama yani bildiğiniz tam anlamıyla neredeyse Paris Saint-Germain'i sürklase eden bir futbol oynamış oldu. Yani diğer taraftan Achraf Hakimi, orta sahada Vitinha, Dembele istedikleri alanları, boşlukları bulamadılar. Dolayısıyla da diğer taraftan Chelsea'nin bek hücumlarını ve kanat organizasyonlarının çok iyi işlediğini gördük. Özellikle Palmer'ın üstün performansı ve Haziran döneminde kadroya katılan Joao Pedro'nun takıma uyum sağlamış gözükmesi gelecek sene açısından gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde en azından biraz olsun kaliteli maçlar izleteceğini görmüş oluyoruz. Ligi İngiltere'de 4. tamamladı tabii ki Chelsea. Dolayısıyla hani kupada da biraz daha zayıf halkalardan belki geldi ama oyun olarak hiçbir maçta neredeyse hani çok kötü bir oyun sergilemedi. Ve finalde tabii ki Paris Saint-Germain'in baskın oyunu, oyun planını rakip takımlara benimsetmiş olması ve özellikle Bayern Münih maçında biraz zorlanmıştı. Paris Saint-Germain ilk 20-25 dakika ki Musiala'nın sakatlanması belki de Paris Saint-Germain'in avantajı olmuş gibi oldu. O açıdan hani kupayı Chelsea'nin alması belki birçok otoritenin beklemediği bir durumdu ama futbol böyle bir şey. Artık hani yeni dönem startı verildi. Şampiyonlar Ligi birinci eleme maçları bitti. Hani Şampiyonlar Ligi başladığında kimin ne yapacağını da görmüş olacağız. Takım analizlerini veyahut da hani olası adayları, şampiyonluk adaylarını konuşmuş oluruz. Çünkü geçen sene ne kadar Liverpool, belki Barcelona bir nebze ve Real Madrid ağır basıyor gibi gözükse de belki Arsenal ki Şampiyonlar Ligi'nde zaten Paris Saint-Germain Şubat dönemine geçerken çok böyle favori bir konumda değildi. Dolayısıyla yani ki ligi 9 ile 24 arasında tamamlamış oldular. Yani bir playoff oynayarak Şampiyonlar Ligi'nde 16 playofflarına, 16'lı gruplara ve çeyrek finale daha sonradan geçmiş oldu. Belki Liverpool eşleşmesinde birçok kişi elenmesini beklemişti. Ama Liverpool'u penaltılarla eledikten sonra kupanın açık favorisi haline gelmiş oldular. Ama Paris Saint-Germain'in ve Luis Enrique'nin popülaritesini Chelsea bir anlamda durdurmuş oldu. Chelsea de evet ligi, İngiltere Ligi'ni çok büyük bir puan farkıyla 4. sırada tamamlamış oldu ama Konferans Ligi'ni aldı yine nihayetinde. Yani Konferans Ligi finalinde çok rahat bir şekilde Konferans Ligi'ni kazanmış oldu diyebiliriz. Yani kendi sikletinde, kendi gücünde çok fazla takım yoktu. Dolayısıyla da yani bu belki de bir sürpriz değildi. İşin ilginç tarafı hani şimdi UEFA Süper Kupa finali olacak. Dolayısıyla Paris Saint-Germain mi yoksa Tottenham mı alacak kupayı beklentisi daha böyle ilginç bir <clears throat> eşleşme gibi olacak. Çünkü Konferans Ligi'ni kazanan Chelsea Şampiyonlar Ligi şampiyonunu yenip 4 senede bir düzenlenecek olan kıtalar arası Dünya Kulüpler Kupası'nı kazanmış oldu. 2025 Kulüpler Kupası'nın sahibi Chelsea oldu. Böyle bir turnuvayı 4 sene sonra 2029 senesinde görmüş olacağız artık. Dolayısıyla UEFA Süper Kupası da yani biraz daha belki hani böyle bir mağlubiyet yaşamak UEFA Süper Kupası öncesi biraz hırslandırabilir. Paris Saint-Germain'i, Luis Enrique'yi hakeza eksik gedik taraflarını görmüş oldular. Hani takımda nelerin eksik olabileceğini. Ki kırmızı kart gören yarı finaldeki oyuncusu, as oyuncusundan sonra yani finalde stoper hattında özellikle yedek oyuncusu, alternatif oyuncusunun hataları, sol kanattaki Mendes'in Özellikle yaptığı hatalar, 2-2 diğer o stoperle uyumsuzluğu göze batmış oldu. Dolayısıyla aslında bir takımın komple oyununda defansın ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Yani hücum defanstan başlar. Dolayısıyla artık yeni futbol stilinde birçok takım defansla birlikte hücuma çıkıyorlar. Topu böyle direkt ileri atmayıp defansta sağ sollu hani rakip takımı kendine çekip biraz daha böyle komple oyunu düşünme niyetleri oluyor. Dolayısıyla da yani defansın kalitesi yani hücum futbolunu da takımın futbolunu da çünkü etkilemiş oluyor. Çünkü hani geriye doğru baktığımızda hani orta sahadaki ve forvetteki oyuncular gerideki defans hattındaki oyuncuların sağlamlığından, ben öyle düşünüyorum. Hücum alternatiflerini daha da komplike kullanabiliyorlar. Her pozisyonda belki geri gelmeyebiliyorlar. Yardımlaşma anlamında bu çok önemli. Real Madrid maçında da bunu görmüş olduk. Özellikle orta alandaki Rudiger'in ve Asensio'nun hatalarıyla çok zor gibi görünen maç Paris Saint-Germain'in için 25 dakikada bitmişti biliyorsunuz. Dolayısıyla defans hattını her takımın doğru dürüst ve güçlü kuvvetli olabilecek şekilde ayarlayabilmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Buradan dolayısıyla bizim takımlarımızın transfer politikalarına gelmiş olabiliriz. Gelmiş olalım. Şimdi özellikle geçen sene yani takımların defans hattındaki belirsizlikler ki Galatasaray bu anlamda bir nebze olsun şanslıydı en azından Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ikilisiyle yüksek verim aldı. Nelson yer yer geldiğinde bazı eksikleri kapattı belki ama sonrasında zaten ikinci yarı çok faydalanamayacağını düşünerek Okan Buruk yani kiralık olarak göndermesine izin vermişti. Şimdi bu sene baktığımızda yine aynı istemediği defans oyuncularını ki özellikle devre arasında Eren Elmalı'nın belki gelmiş olması Galatasaray'a futbol anlamında hani birçok olanağı açmıştı. Şimdi bakıyoruz hani yine geçen sene çok verim alamadığı oyunculardan Galatasaray mesela Derrick Köhn olsun, Jakobs olsun bunlardan ümit besliyor. Diğer anlamda Nelson geri geldi, gitsin mi kalsın mı tartışmaları var. Sadece Osimhen olayına odaklanmış durumda. Osimhen olayından sonra asıl mevzusu olan kaleci konusunu göz ardı etmemesi gerekiyor. Diğer rakip şampiyonluk adayı olabilecek takımlara baktığımızda Beşiktaş ve Galatasaray tabii ki en büyük rakipleri olacak. Yani onlar da en azından Ne kadar göndermek istese de Fenerbahçe, Livakovic, İrfan Can birlikteliği sezonu kurtarabilir Livakovic gönderemezse. Beşiktaş'ta Ersin Mert Günok birlikteliği var. Hani orada da zaten Mert Günok sakatlanmadığı müddetçe en azından ortalamanın üstünde bir kalecilik ve şampiyonluk getirebilecek bir performans sergileyebiliyor. Ama şu an Günay'a ne kadar Beşiktaş Galatasaray güvenebilir ve sezonu tamamlayabilir, bunu düşünmek lazım. Henüz kaleciyle ilgili herhangi bir ilerleme yok ve talip oldukları bütün o kaleciler neredeyse herhangi bir kulüple anlaşmış durumdalar. Yani imza atmış durumdalar. Dolayısıyla yani kaleci konusu biraz varyasyonlu bir konu. Tabii bugünün en büyük şeyi Galatasaray'ın hani Bankalar Birliği Sözleşmesi'nden bugün çıktığı haberi geldi. Piyasalara düştü. Dolayısıyla bu Galatasaray için belki iyi bir haber ve Osimhen'in teminat mektubunu verebilme adına en azından, ki bu üzerinde anlaşılan bir konu olduğu için verebilme anlamında onlara faydası dokunacak bir gelişme oldu. Hani Osimhen'i özellikle alamasalardı ki şu an ortada bir imza yok belki ama hani tam olarak ne zaman gelecek, sezonun başlangıcına şurada 2 haftalık bir süreç kaldı. Yani Galatasaray daha antrenman yüzü görmedi Osimhen. Böyle durumda gelen bir Icardi ile birlikte sakatlıklar ne kadar sık yaşandığını görüyoruz. Yani umarım elinde patlamayan bir transfer olur. Geçen sene evet güzel bir performans sergiledi ama artık Osimhen'e karşı nasıl oynanacağını da ligdeki oyuncular, takımlar biraz biliyor olacaklar. Dolayısıyla sadece bir Osimhen transferiyle her şey bitmiş olmuyor. İşte İlkay, Hakan konuşuluyor. Onun dışında birçok isim konuşuluyor ama henüz Leroy Sané dışında herhangi bir transfer hamlesi olmadı ki Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final hedefliyoruz söylemleri var şu an. Hani yine kendini dev aynasında görme gibi bir durum söz konusu ki geçen sene hani Galatasaray'ın Avrupa'daki durumunu biliyoruz. Yani bu kadroyla bunun gerçekleşmeyeceğini de biliyoruz. Nelson, Köhn, Jakobs'la bunların olmayacağını biliyoruz. Orta sahada sadece Torreira, Kerem Demirbay gitti. Tamam, okey. Zaten hani çok fazla son senede yedi şey değildi böyle as oyuncu değildi. Mertens gitti, ne kadar da olsa 15-20 maç götürebiliyordu. Bir Leroy Sané transferi yapıldı şöyle baktığımızda. Geçen seneki kadrodan daha zayıf bir hale döndü diye düşünüyorum ben takımı. Icardi henüz hazır değil. Yani hazırmış imajı veriyorlar. Yavaş gidiyoruz işte geldi aslında oynayabilir diyorlar ama Icardi de hani ortalarda yok. Yani ben onun gelmesinin Ekim'in başlarını bulacağını düşünüyorum. Yani Eylül'ün ortalarından sonraki 5-6 hafta özellikle geçmiş olacak. Belki Şampiyonlar Ligi'ne yetişebilir hani ilk maçlara ama ki bu anlamda Galatasaray'ın ilk Şampiyonlar Ligi maçını Eylül'ün ortalarında grup aşamasında görecek olması onlar için bir avantaj. Ve diğer taraftan Fener'e gelirsek Yani Fener'de düşündüğü isimleri getirebilirse okey, Skriniar ve Asensio'yu getirecekleri konuşuluyor bu hafta içi. Yani onlar gelirse zaten kadro derinliği sağlanmış olacak büyük anlamda ama defansta yine beğenilmeyen ve geçen senenin performans ki iki hazırlık maçı yaptı. İki hazırlık maçını da izledim. Hani gördüğüm kadarıyla defansta yine aynı Çağlar var yani. Becao'nun gelmesi Ekim'in ortalarını bulacak. Yani neredeyse Atalan Üsküdar'ı geçer dediğimiz pozisyona dönmüş olacak. Dolayısıyla bunlara çok fazla yani güvenemeyeceği defans oyuncuları Djiku, yani Skriniar'ın yanında Yusuf mu? Yusuf'u göndermeme kararı aldığını duyduk, okuduk Mourinho'nun. Dolayısıyla Yusuf biraz daha en azından üstüne koyarak bu sene performansını arttırarak Skriniar, Yusuf yani ikilisi, üçlü kombinasyonu 3-5-2 oynamayı istediğini ya da 3-2 4-1, 3-5-2 olmasa bile 3-2-4, 3-2-4-1 oynar mı? Veya 3-4-1-2 oynar mı? Bu anlamda kanatları kullanabileceği atraksiyonlar yapmayı düşünüyor. Szymański'nin formda dönmüş olması biraz iyi ama forvet hattında Nesyri'ni ve özellikle Duran geldikten sonra özellikle belki bir iki yarın ve yarından sonraki diğer hazırlık maçındaki biraz görüntüsü Beşi Fenerbahçe hakkında daha net şeyler söylememize yardımcı olabilir ama diğer anlamda dediğim gibi defans oyuncuları, demin Paris Saint-Germain Chelsea maçını konuşurken defansın öneminden bahsetmiştik. Ne kadar saldırırsan saldır, defansta hata yapmayan ve mükemmele yakın oynayan bir defans hattının olması gerekiyor ki Fenerbahçe'de Djiku'da, Çağlar'da yani özellikle son hazırlık maçında 2-1 kazandığı Leiria maçında yani yine ıskaladığı bir hava topundan sonra arkasındaki oyuncunun vurduğu kafa golüyle yenen bir 96-2'deki gol var. Yani dediğim gibi yani kendini geliştirme konusu artık kapanmış durumda. Zaten belli bir yaş almış oyuncular bunlar. Yani artık üst performansını arttırabilecek çok fazla oyuncu sayısı yok. Olan performansını devam ettirip düşürmeme üstüne odaklanması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yani bu anlamda Mimovic Osayi Samuel'in eksikliğini kapatır mı? Kapatabilir gördüğüm kadarıyla ama Mimovic'in de yani hazırlık maçı olması sebebiyle yani nerede oynadığını kestiremedim. Bakıyorsun sol kanatta ileri uçta görüyoruz baskı yaparken hani herkes her yerde. Yani toplu komple bir hücum sistemi düşünülüyorsa yani kimin nerede oynadığıyla ilgili böyle kafamda soru işaretleri oldu yani. Herkesin yerini geçen sene gibi yine her yerde değiştiriyor. Yaptığı iki değişiklikle birini bir yere alıyor, ötekini öteki yere alıyor. Yani dolayısıyla geçen sene Mourinho'nun en çok eleştirildiği konu buydu zaten. Hani kendi hattıyla baktığımızda hani her oyuncunun her maçta, her belki 20-25 dakikada bir her değişiklikle Pozisyon değişikliği oluyordu. Yani bu da oyuncuda kafa karışıklığına neden oluyor. Dolayısıyla ideal 11'ini bulup ya da ideal 15 oyuncusunu bulup yani bunları kemikleştirebilirse Mourinho, tabii ki çok kalitesiz bir kadrosu yoktu Fenerbahçe'nin ama işte herkesin standardının üstünde bir futbol oynaması gerekiyor, düşünmesi gerekiyor. Şimdi bakıyoruz, İsmail Yüksek'in hafif sakatlığı var. Hiçbir hazırlık maçında henüz oynamadı. Şimdi baktığımızda 2 hafta sonra hem ligler geliyor hem ödeme maçı oynanmış olacak ki Feyenoord takımı geldi. Yani bizi bilen bir teknik direktörleri var en azından, Robin van Persie iddialı açıklamalar yapıyor. Yani yeni güzel deneyimler yaşamaya geliyoruz. Fenerbahçe maçının keyfini çıkaracağım diyor. Dolayısıyla çok zayıf bir takım değil. Chelsea, Feyenoord takımı da. Dolayısıyla daha ilk etapta yani Şampiyonlar Ligi'ne havlu atmak istemiyorsa Feyenoord'u geçmesi gerekecek ki Feyenoord'dan belki daha güçlü bir takım bir üst turda gelecek. Yani Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmesi Fenerbahçe'nin bir havayı yakalaması adına belki iyi bir reaksiyon gösterecektir futbolcular ama kafa karışıklığında baktığımızda İsmail'in yani kalıp kalmayacağı, işte kalacak deniyor ama İrfan Can yok Beşiktaş mı yok Avrupa'dan bir takım istiyor mu istemiyor mu? Elden çıkması gereken de yabancı oyuncular var. Yani bir yabancı kalabalığı da var. Yani Fenerbahçe kadro derinliğinde fazla derinlik var, öyle söyleyeyim. Yani daha antrenmanlarda bile hani 40 kişiyle antrenman yapılmaz yani. Mecburen herkesi götürüyor. Cengiz'in kalıp kalmayacağı veya kadroda tutulup tutulmayacağı belli değil. Emre Mor gidecek deniyor. Geride bırakıldı ama yani ne yapacağı belli değil. Yine aynı şekilde Mihazak var. Yani dediğim gibi kadroyu daha sezon başlayacak. Kadroyu oluşturamadı Fenerbahçe'de. Beşiktaş da hakeza aynı. Göndermek istediği oyuncular yüksek bonservis tazminat maddelerinden dolayı gönderilemiyor. Defa alınacak oyuncuların hani sonuçta belli bir ki Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da en azından Bankalar Birliği'nden çıkmış durumu yok. Dolayısıyla transferlerde biraz daha elleri kolları bağlı gibi duruyor. Dolayısıyla da yani her takım kadro derinliğini ve kadro planlamasını yaparken çok emin adımlarla ilerlediklerini düşünmüyorum. Çünkü tabii ki büyük takımlar ve parası olan takımlar diyelim, biraz daha ekonomik durumu artık herkesi FIFA ve UEFA çok sıkı takip ettiği için artık çok kaliteli ve yüksek paraların döndüğü takımların olması çok fazla ne derler, nasıl söylenir? Hani kontrolden uzak değil. Yani büyük takımlar bile tamam büyük transferler yapıyorlar ama yani gerektiğinde de istedikleri oyuncuları istedikleri şekilde belki birbirleri arasında transfer edebiliyorlar. Yani dolayısıyla gelir gider dengesi bir şekilde birbirini koruyor. Ama bizim Türkiye'de bu böyle mümkün olmadığı için yani şimdi imza parası deniyor, imza parası veriliyor ama yani bir bonservis kadar imza parası veriliyor neredeyse. Yani kulüp zengin olmuyor ama oyuncu iki katı kadar zengin oluyor. Yani zaten geliyorsun yüksek meblağla ücret alacaksın. Bir de imza parası. Yani bunu bile makul ölçüde çözemiyoruz. Çünkü buraya gelirken belli şekilde oyuncuları ikna etmek için mecburen imza parasıdır, menajerlik parasıdır. Hepsi veriliyor. Bu da kulüplere tabii ki fazladan fazladan yani yükler bindiriyor. Dolayısıyla da bir türlü transferler sonuca varmıyor. İşte Beşiktaş'ın Kyle Walker Fenerbahçe'de de neredeyse transfer edecekti onu. Ama gitti West Ham United'a imza attı. Yani şimdi West Ham United'a baktığımızda tamam Premier Lig'de oynuyor. İlk 8'de olduğunda alıp mutlu olabilen bir takım. Yani şampiyon olma gibi bir hayali yok. Ama kalkıp Premier Lig'de oynama havasını şey yapabiliyorsunuz. Yani Süper Lig'in neyi ilgi çekici olacak? Yani şimdi Süper Lig'de şampiyon olduğunuzda aldığınız para size bir tane yıldız transferi bile yaptırtamayacak kadar düşük bir miktar. Yani Suudi Arap şeyhine vermişiz, beIN Sport'a vermişiz. Ne istediğin parayı veriyor, ne kulüplere zamanında ödeme yapıyor. Ama buna rağmen belli bir şekilde yine de ihaleyi alabiliyor. Yüksek parayı değil belki de yüksek yerlerde iletişimi olan insan bir şekilde ihaleyi götürebiliyor. Kulüpler de memnun değil bundan. Yani ama bir şekilde yayın döngüsü dönmüş oluyor. Dolayısıyla oradan yüksek gelir gelmediğinde zaten reklam gelirleri ve diğer sponsor gelirleri yeni yeni Fenerbahçe ve Galatasaray'da artmaya başladı. Beşiktaş'ta bir nebze hani belki düşünülen ve yapılan şeyler var ama transfer olarak baktığımızda yani bir şekilde halledilemiyor. Yani koca 16 Haziran'dan beri 1,5 ay geçti. Alınan oyuncular yani Fenerbahçe bile mesela Skriniar diyoruz. Kulübü bilen ve geçen sene Fenerbahçe'de oynayan bir oyuncu. İndiremiyorsun 2 günde, 3 günde, 4 günde yani. Dolayısıyla da böyle olunca da kadronu Ekim'de kuruyorsun. Ekim'de zaten 10 maç bitmiş oluyor.
Yani fark açılmamışsa veyahut da bir şekilde sistemin oturmuşsa gidiyor. Yoksa yine sonraki seneye hayallerini ertelemiş oluyorsun. Bu sistem her zaman böyle gidiyor Türkiye'de. Dolayısıyla da çok fazla getirisi olmuyor. Yani daha çok Fener'i takip ettiğim için yani şöyle baktığımızda iki hazırlık maçında da yani çok fazla pozisyon vermedi. Yani ne kadar olursa olsun. Tabii ki ikinci yarılarda neredeyse bütüne yakın oyuncular değiştirildiği, bütün oyuncular denendiği ve sistem yapıldığı için hazırlık maçlarına göre çok fazla konuşamayız belki ama özellikle Benfica ve Lazio maçlarının hazırlık maçlarında belki biraz daha ön plana çıkacaktır. İkisiyle de bir hazırlık maçı olacak Fenerbahçe'nin. Aynı zamanda Feyenoord'da iki tane maç olmuş olacak. Biri 5 Ağustos'ta, biri de 12 Ağustos'ta olmak üzere. Yani Fenerbahçe'nin rengini biraz da o iki maç belli edecek. Galatasaray rengini ise ligin başlangıcındaki maçlarda görmüş olacak ki onlar da Lazio ile bir açılış maçı düzenleyecekler. Açılış maçı onların da Lazio ile. Yani o maçlarda biraz daha neyi nasıl yapacaklarını, şimdi kolay takımları yenmeleri, şey yapmaları genelde zaten gördüğüm kadarıyla Avusturya 3. lig takımlarıyla veyahut da 2. lig takımlarıyla oynuyoruz. Bütün tür böyle bir de birinin oynadığıyla bir üç gün sonra öteki oynuyor. Yani başka takım yok dünyada. Yani yaptığımız takım hazırlık maçları da aynı takımlarla yani. Dolayısıyla diğer büyük takımların yaptığı gibi böyle Kore turneleri, Japonya, Amerika turneleri yapılıp en azından yaptığın hazırlık kampında bile yani turnuva şeklinde gelir getirecek hazırlık maçları düzenlenebilir ama bunlar bizim kulüplere şimdilik uzak gibi duruyor. Sonraki yayınlarda inşallah diğer şeyleri daha detaylı konuşmuş olacağız. Hani dediğim gibi transfer süreci üç büyükler için çok hareketli geçmediği için mecburen çok fazla lig başlayana kadar da böyle aşırı bir yoruma sebep olabilecek ya da futbollarını şu şekilde geliştirebilecek katkılar olur, şu oyuncunun şunu yapabileceğini düşündüğümüz kısımlar olur gibi cümleler çok fazla kuramıyoruz. Yani şöyle baktığımızda Fenerbahçe daha durağan ve eksik olan taraflarını bir nebze olsun ki kanatta özellikle Archie Brown'un performansı, Jhon Duran'ın gelecek olması Fenerbahçe'yi bir nebze olsun transferlerde biraz daha ki Skriniar ve Asensio da gelirse hani hedefe dönük ve kendi futbol ve bu seneyi başarıya döndürmeye çalışan futbol anlamında transferde başarılı diyebiliriz şu an için. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'u izlememiz lazım. Hani Onuaku işte Trabzonspor'da hani çok fazla belki şey yapmadık ama Onuaku alındı. Şimdi sakatlandı yani 2-3 hafta muhtemelen olmayacak. Yani alınan oyuncuların sakatlanması da ayrı bir dert. Yani bu da diğer taraftan gelen kısmı ki Zaniolo bu sene için mesela Galatasaray'da İyi şeyler yapar belki denilerek takımda tutulması düşünülüyor. Okan Buruk da övücü cümleler kullandı. Zaniolo da yani kendini beğendiği ve kendini geliştirici şeyler söyledi. Tak, yani dün sakatlandığı haberi düştü. 2 hafta sahalardan uzak kalacakmış ki ligin başlangıcında tam dönmüş olacak. Yani dolayısıyla özellikle kamp döneminde sakat verilmemesi de önemli bir kısım. Ama Fenerbahçe'de de mesela 2-3 tane böyle hafif sakatlıklar olan oyuncular var. Beşiktaş'ta hakikaten 2 oyuncu sakatlandı. Yani hazırlık dönemleri de sert ve akıcı gidiyor. Dolayısıyla neler olacağını, neler biteceğini, transferlerin nasıl sonuçlanacağını biraz daha beklememiz gerekecek muhtemelen ya da kelepir fiyatına oyuncular alabilmek için yine Ekim'in ortalarını seçmek ve özellikle o dönemleri beklemek durumunda kalacak gibi duruyor takımlar. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Beğenmeyi ve takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.